Playoff'lara çok az kaldı. Chicago Bulls maçımız var. 55-20 gidiyoruz. Batı'nın birincisiyiz. Bulls da Doğu'nun 13.sü, zaten 8. ile 9. arasında. Bakın bir Doğu'ya bakın, bir Batı'ya bakın arkadaşlar. Galibiyet, mağlubiyet yüzdeleri birbirine ne kadar yakın. Yani San Antonio bile playoff'lara çıkabilir. 7 maçta her şey değişebilir arkadaşlar. Bizim de yani sezon içerisinde oynadığımız takımlardan Denver'a karşı çok zorlandığımızı hatırlıyorum. Lakers'a karşı çok zorlandığımızı hatırlıyorum. Lakers'la ancak böyle giderse Batı finalinde karşı karşıya geliriz ama şöyle Denver 8. olursa acayip maçlar izleyeceğiz ya, eminim. Yani Jamal Murray bizi inanılmaz zorlamıştı. 70 sayı attığımız maçı kazanamamıştık hatırlarsanız. Şimdi Chicago Bulls maçına gidiyoruz. LaVine 85 overall, John Wall 83. Yani bizimle yarışacak çok fazla oyuncu yok ama yine de LaVine'e dikkat etmemiz gerekiyor. Üçlüyü genel olarak iyi. Center'ları hariç herkes üçlük atabilir gibi görünüyor. Çevre defansı da bizi tutan John Wall'un iyi. Siyah, kırmızı, sarı formamızla parkedeyiz. Hadi başarılar çocuklar. Umarım güzel bir maç olur. Kendi evimizdeyiz. Salt Lake City'deyiz. 5 görüntüde Gobert, Favors, Ingles, Mitchell ve Burak Şener. Burak ne yapıyor öyle? Kalp mi yapıyor? Ne yapıyor? Kalp de değil o.
Well, we know the playoffs are right around the corner, Greg.
Armut gibi bir şey yaptı.
Do you think any of the contenders?
Utah tarihinde iki kere şampiyonluğa çok yaklaştı.
Yeah, goal number one is health. I mean, outside of that, you're looking at seeding.
İkisinde de bize engel olan takım Chicago Bulls'tu.
You're trying to
LaVine's got it.
Her şeyiniz ben değilim beyler, yani beni izlemeyin.
Here's Wall. That's good, and it's LaVine.
2-0 gerideyiz.
game and able to win comfortably.
Gobert.
And just looking at the box score, you would think they didn't have to pull it out, but all intangible.
Bir orta mesafeli şutla başlayalım. Burak! Başarılı ilk şutumuz. Umarım ki böyle devam eder.
Easy night for you.
Pota altında adamımız boş.
Here's Wall, and the shot is long.
Elimizi kaldırdık. John Wall. Başarısız. Derrick Favors. Hadi bakalım, yavaş yavaş ilerliyoruz.
So Favors will bring it up for the Utah Jazz.
Şurada bir boşluk var gibi.
DJ passes to Gobert, and that one drops.
Önce Gobert'e. Gobert! Rudy Gobert.
And using his insane span, and
Burak'tan Gobert'e güzel bir pas. 4-2.
Lets it go from 11.
John Wall birebir de bizi geçti.
Wall missing again.
Şutu başarısız.
For a player who's almost a sure thing to score in tight, that was a start.
Mitchell köşede. Mitchell'a harika bir pas.
Mitchell, good for the basket, starting off.
Burak ikinci asistini yaptı.
that means he's got to get physical.
Yani ben başka yerlere... Niye böyle oluyor John Wall'a karşı?
Here is Wall with an average of around 19.5 points.
Pota altı. Carter 6-4.
Thought of as big for a center, but with his ability to go vertical, he sure plays.
Şimdi evet bir perde istiyoruz. Favors. Çok güzel hareketler.
Now here's DJ going inside, and DJ throws it down.
Burak içeriye. Burak korkusuzca girdi ve tek el smaçla bitiriyoruz.
The finish was nice.
8-4. Ama John Wall'un artık hareketlerine biraz dikkat etmemiz lazım.
Yeah, coach is definitely pleased. That's the execution he loves to see.
And Wall with the slam.
Oo, gerçekten birebir bizi çok güzel bir şekilde geçti ve 4 sayıyla oynuyor.
His speed is just incredible. He gets to the cup in the blink.
Evet, chat'e sorayım, NBA'de hangi takımı tutuyorsunuz?
A star in this league. Coach said when LaVine gets going, there's just no way to stop him.
Bir yandan da top dışarı çıktığında bakarım. John Wall, Carter.
He's one of the most natural. They certainly will respect LaVine's explosive offense tonight.
Perde geldi. Perdeden çıkmaya çalışıyoruz. John Wall yine içeriye girecek.
Guys?
Gobert'in bloğu, harikasınız çocuklar.
Okay, David, thanks.
Yürü Mitchell, yürü yürü yürü.
Hadi Mitchell. Birebir zorla yap bir şeyler.
Mitchell against Wall.
Donovan Mitchell bir Euro step.
2 points. That one goes powerful.
Bunu yaptığı zaman başarılı oluyor.
Young guards in our.
Hurra içeri girdiği zaman saçma sapan şeyler.
By LaVine. Lobs it up for LaVine.
Bir alley-oop denemesi, Mitchell araya girdi.
Stolen away. Nice job to interrupt the alley-oop attempt there.
Hadi Burak. Burak şöyle baktı, gönderdi ve excellent.
Here's DJ. Bucket number 3. He's a perfect 3 for 3 to start.
13-6. Çok iyi başladık evimizde.
This is his factor for a long time.
Burak'la savunmadayız. Yani Valentin tutuyoruz.
Now here's Valentine. He picked up 15 points in their last win against New York.
Valentine diyelim biz ona. Joe Ingles araya girdi. Mitchell köşede. Donovan Mitchell.
There's the triple.
Hadi oğlum. Mitchell çıktı potanın her tarafı bu arada harika.
Dives for it. Utah the rebound. Favors dishes to DJ.
İnanılmaz çıkardı Mitchell be. Bu bizim maçı kazanacağımızın göstergesi beyler.
Back to Favors.
Ah!
Stolen by Markkanen.
Ah! Havadan atabilsek işte. John Wall. Yok. Sana müsaade yok.
Wall with it.
Sana müsaade var.
Lays it up off the glass.
İlk top kaybımız geldi maalesef.
Wall's got 6.
Evet, bir set oynayalım artık.
An impact player on both ends of the floor.
Mitchell'la bir shake oynayalım bakalım.
Yeah, GA, and on the offensive end, he's an underrated passer.
Köşe Mitchell seti bozdu.
I can see him taking more playmaking responsibility on the future.
Üçlük. Burak'ta kaldı rebound. Bir kere daha Mitchell'a veriyoruz. Gel Mitchell.
The ceiling on his skill set is very high.
Perde başarılı. Donovan Mitchell. Donovan Mitchell, o da kaçırdı.
And it's Mitchell missing.
John Wall.
Pulls up.
John Wall. Burak rebound'u aldı.
Wall, no luck.
The defense with no impact at all.
Yürü oğlum, yürü yürü yürü. Yürü, biraz hızlı çıkalım bu sefer.
Just didn't have the feel for his jump shot.
Zorlayacağız içeriye. Vazgeçtik.
DJ kicks to Mitchell.
Mitchell. Perde geliyor.
To the wing right side.
Perde. Bir üçlük daha. Burak Şener bu sefer başarılı.
And DJ with the basket on the assist by Mitchell.
%67'ye çıktı üçlük yüzdemiz.
DJ's got 10 points.
Well, with the role he's on this court,
10. sayımız oldu bu.
Having notched a win against the Knicks in their last game.
Yine hızlı geldi Chicago Bulls. Elimizi uzattık.
Yeah, and in that one, they caused a lot of...
Maalesef başarılı.
The three-pointer from Zach LaVine.
Mitchell'ın inisiyatifine bırakıyorum bu seti. Ben köşedeyim.
Mitchell passes to Gobert.
Üçlük de çekebilir.
Three-pointer.
Donovan Mitchell üçlük de çekebilir ama bunu da kaçırdı Mitchell.
A shot off that time. So
he's got to get back to finding high percentage shots.
Wall tek başına oynuyor ya bildiğin.
Wall steps back and it's now only a 1-point Jazz lead.
Bizim zaten takım puanımızı yükseltemememizin sebebi John Wall'un sürekli üstümüze üstümüze gelmesi.
Wall is so smooth off the dribble. I mean, he's showing how
Now here's Mitchell. 20 points for him last game against Atlanta.
Burak Şener girer.
Plenty of daylight on that shot.
Girer. Çünkü Excellent'a çok yakındı.
And that's points for DJ.
19-15.
such a consistent night for him from the field.
Üçüncü 3 sayılık isabetimiz, 4'te 3 ile oynuyoruz.
Whenever they've needed safety valve.
Biliyorsunuz bak, kaçırdığım zaman genelde late'le kaçırırım, bu sefer early ama o kadar ince bir early ki girdi.
Now Wall. 10 points for him. Lets a floater go.
Evet yeter, terbiyesizlik yapmaya gerek yok.
And all
Sürekli içeri, sürekli içeri. 19-15. John Wall ilk serbest atışı başarılı. Evet, biraz daha oynayacağız. Çok az daha.
in for Mitchell. So Chicago going with an almost entirely new.
İkinci serbest atışı, bu da başarılı.
Daniel Gafford's checked in for Carter.
19-17, kafa kafaya bir ilk çeyrek aslında.
Young comes in for Markkanen.
Ne yapalım?
Williams, LaVine.
Gobert'i şöyle perdeyi çağırdım. Bu sefer ben gireceğim.
Now here's DJ.
Bu sefer.
He's got 13. It's blocked.
Oo. Ben asla bir kere fake attım, ondan sonra şut çektim.
Gobert with a screen for DJ.
Yürü Gobert, yürü.
To the paint.
Evet.
Slam dunk by Gobert.
Üçüncü asistimiz.
He's picked up by Wall.
Aman top kaybı gelmesin. Gel bakayım Gobert. Çıktım bu taraftan.
Now here's DJ. D right on him.
Çok katı savunmaları var ya. Şöyle Clarkson'a.
Passes it to Clarkson. Shoots the three.
Ben de geldim perdeye. Jordan Clarkson 3 sayılık atış başarısız.
The shot misses.
Bogdanovic bir perde yapar mısın? Buradan mı lan?
And here is DJ.
Burak hadi oğlum. Yo, bir blok daha yemeye cesaret şeyim yoktu, yüreğim yoktu arkadaşlar. Evet, dışarıdayız arkadaşlar. İlk çeyreği bitiriyoruz. 6 sayılık fark 4'e indi ve ikinci çeyreğin bitmesine 11 dakika kala tekrardan oyuna giriyoruz. Bugün en skorer oyuncular point guardlar olacak herhalde.
On the defensive end in terms of applying pressure and coming away with.
Agresif savunma yapamıyoruz arkadaşlar. Hem karakterimizin özelliğinden dolayı hem de rozetlerimizin azlığından dolayı.
LaVine, I mean, his dunk definitely comes to mind. I mean, he's proven.
Mitchell bir tut bakalım. Perde geliyor Bogdanovic.
Taking a look at the Bulls, Markkanen and Carter man the post spots.
Alır almaz. Burak zor şartlar altında bir %20 cover'a rağmen üçlüyü bıraktık herhalde.
LaVine and Valentine are the wingmen, and it's Wall in at the point.
He's found his rhythm from deep, and you can see the confidence.
Excellent. Bugün üçlüklerimiz muazzam gerçekten.
The basket looks as big as the ocean right now.
John Wall yine üstümüze üstümüze geliyor.
I mean, that's how easy he's making it look.
Perdeden çıktı, gönderdi, kaçırdı.
And let's catch up with our sideline reporter, David Aldridge.
Savunma reboundı Gobert'in. Hadi bakalım.
Well, DJ in the last matchup against the Hawks got the job done.
Mitchell. Gel bir shake oynayalım. Bir üçlük denemesi daha olabilir belki bizim için.
Impressive barrage of three-pointers.
Perde geldi. Burak.
His numbers were off the charts.
Bir üçlük daha, bir excellent daha.
He was unguardable, and he knew it. And he took advantage of it.
İnanılmaz bir performans.
Kevin, back to you.
35-26.
Yeah, David, in stretches, he was absolutely dominant.
%83 ile oynuyoruz. Ve takeover'umuz da doldu.
Greg.
When he's right, he makes winning plays time and time again.
Şiir gibi bir basketbol var Utah'ta.
It's all about getting into a comfort zone early.
Bu sefer girecek mi? Evet, bu sefer artık soktu.
When he does, very difficult to contain the rest of the way.
35-29. Al bakalım Mitchell, sen oyna biraz.
From long range, just going at each other. Well, it's a matter of pride and a matter of each side trying to seize control of this game right now.
Rudy Gobert. Bu sefer Favors'ı içeriden bir çağıralım. Şuradan çıktım ben. Al oğlum, asist olsun.
Now, here's DJ. 1 points in the game.
Oo, harika. Şansımızın da yardımıyla top löp diye girdi. Basket faul. Dördüncü asistimiz oldu bu. Favors tek serbest atış. Bu da başarılı.
The great talkers over the years, trash talk, Greg, or do they do it with the purpose of getting under their opponent's skin?
3 sayılık hücum Favors'tan. John Wall'u çok oynattık bugün. Takeover'a bassam mı ya?
Kevin, that's a great question.
Ben basıyorum takeover'a çünkü faul yapacağım.
And believe it or not, you see a word during the course of the game, but they'll cut your heart out.
Kim yaptı? Gobert yaptı. John Wall'un ikinci serbest atışı tribünler de devreye girdi ama başarılı.
<laughs> So it's just about what fits your personality in terms of making you play your best.
Hadi bakalım, takeover'umuz var. %83 üçlükle oynuyoruz ama takeover'la kaçar gibi.
Well, I'm glad you don't trash talk here on 2K, Greg.
Bir numaralı oyun dedik arkadaşlar. Bir elevator oynayalım bakalım.
I tell you that.
No.
Bu tarafa doğru gidiyoruz.
Now, here's DJ. His average of about 35 and a half points a game is pretty astounding, but one that he's worked very hard for.
Perde geldi. Ingles. Çift perde geldi. Tamam, çok güzel oldu. Hadi Ingles.
From deep, Ingles.
Bir asist. Güzel setti ama maalesef elleri yamuk bu çocukların.
Wall grabs the board. Wall's got 4 rebounds now tonight.
Kimin adamı?
Valentine wide open, he fires, and again, no good by Chicago.
Ingles bana yardım edince o adam boşa çıktı. Yürü Mitchell. Bir fast break olabilir. Mitchell tekrar bana vermeyi tercih etti.
And stolen by Carter.
Niye bana veriyorsun? Abi çok kötü, durduk yere bir top kaybı.
Oh, and a fast break for the Bulls.
Maalesef.
The kick out to Wall.
Takeover'la top kaybetmeyi çok sever Burak. Hiç pas istemedim bak. Koşu yoluma attı.
That shot is in, just like 6 others have been for him.
Daha topu kontrol edemeden topu kaybettim zaten.
He's shooting 7 for
Gobert'te kaldı Favors. Gobert. Dur bakayım Burak. En köşeye.
Now, here's DJ.
Hadi oğlum at artık Mitchell.
1 points in the game.
Çok iyi gördük. Donovan Mitchell.
And it's Mitchell missing.
Favors reboundu almayı başaramadı.
Not sure why he cares. It's just not his night.
Burak'ın dışında üçlük atan yok takımda.
And here's Wall outside.
Yok yok yok. Harika savunma. Gittim.
Rebound, Utah.
Gittim.
Gobert's got his 7th rebound here tonight.
İki kişi birden geldi. Evet, sırtımız dönük oynayacağız. Dur bakalım. Dur bakalım neler olacak.
Now, here's DJ.
Is right there.
Hadi Burak.
And it's good.
Çok güzelsin oğlum be.
That bucket takes him.
Obviously, his momentum from the last,
Bir pivot gibi oynadık arkadaşlar. Harika.
And it's Mitchell with the ball for Utah.
Ne yapıyoruz beyler?
Following this one, they get to host the Cavaliers.
Sanki şuradan giriyoruz gibi. Sanki buradan giriyoruz gibi.
That'll be the last of three straight at home for the team.
Burak Şener. Çift elsi maç 42-32 25.
and he just <laughs> dangles from the bucket after.
sayımız. Dön geriye, dön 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 dön.
Swagger right now.
Ya Mitchell sana takıldım Mitchell bak.
Now here's LaVine. A 29-point game for him in the win against New Outside LaVine.
Of. Ah be, giremedik gene araya. John Wall. Çok ürkütüyor beni ya.
Here's Wall.
Bakın arkadaşlar.
Oh!
Yani John Wall kötü bir oyuncu değil fakat 85 overall'ı var.
Gotta enjoy watching Wall take flight. He's a sensational dunker.
22 sayıyla oynuyor. Yarın öbür gün işte Jamal Murray gibi bir oyuncu. Ne bileyim LeBron gibi bir oyuncu olduğu zaman hayatta tutamıyoruz ya.
Here's DJ. He's got 25.
Yürü Burak yürü. Hadi oğlum, çok güzel pas.
Dishes it to Ingles. And that one clearly a foul.
Oho. Bu takımın adı, bu oyuncuların adı asist diyen ya. Ingles'ın ikinci serbest atışı, bu da başarılı.
And so he makes both from the line.
44-36, 8 sayılık fark var.
Points for him.
Bir orta mesafeli mi deneyecek? Ne deneyecek bilmiyorum. İyi savunma.
And a lot of contact on that one.
Gobert çok zorluyor ya gerçekten. Wall'un ikinci serbest atışı da başarılı.
And so John Wall nails both of them.
Different. That it isn't fair.
Hadi oğlum. Hadi zor şartlar altında.
I mean, all you can be is the best of your generation or one of the best.
Gobert! Rudy Gobert!
And I think that should stand
Harika bir putback. Biraz yakın savunacağım. Biraz agresif savunacağım ya. Gel bakayım gel. Çok güzel Gobert.
Inside, it's deflected.
Uçun.
Looking for Carter, he gets it there.
Olmadı maalesef. Lan olan yine Wall'a olacak.
Pass to LaVine.
Tamam.
Just three to shoot.
Süper savunma beyler. Playoff modu açtık.
Gobert with the ball.
Bir kere daha.
Here's Markkanen.
Bir kere daha.
a slight advantage for them in the rebound department, but that oftentimes is all it takes.
Haydi bakalım çıkıyoruz. Şimdi benim işim. Şimdi bu benim işim.
Here's Favors.
Harika bir pas. Derrick Favors bir basket faul daha.
Whistle blows. Basket is.
Bir ara sakatken herhalde biz 5 maç kaybettik değil mi arkadaşlar? Favors'ın yokluğunda öyle bir mağlubiyet silsilesi vardı. Onda da Favors sakattı herhalde ya.
And that one falls for Favors.
In the second quarter.
11 sayılık fark. Biraz daha yakın savunuyorum yine.
Wall dishes to Carter.
Carter.
For three, LaVine.
LaVine. Güzel bir box out yaptık. Rudy Gobert savunma reboundunu aldı.
Gobert pulls it in.
Yürü Mitchell.
Gobert's got 11 rebounds in the game.
Bekliyoruz. Harika hareketler Burak. Dur.
DJ passes to Mitchell.
Mitchell atma tamam. Perde. Gobert yanıyorsun gördüğüm kadarıyla.
Now here's DJ, covered by Wall.
Gobert yanıyorsun. Rudy Gobert Burak Şener işbirliği.
And slam dunk by Gobert.
Harika bir alley-oop. Çok uzaklardan Burak'ın pası Gobert dönerek
Simple as this. Nowhere near Gobert, and he's going to finish it.
Nice catch and finish.
anında cevap geldi.
You.
Carter Jr.'dan John Wall Carter Jr.
Oh, just a soft touch on both ends.
ikilisi.
And here is DJ, 25 points in the game.
Yürü oğlum yürü.
And he drives in, and DJ.
Burak Şener. Biraz yakın savunmak işe yaradı herhalde bunu.
Execution we love to see.
Now here's Wall, 24 points for him.
Çok güzel savunma Burak. Harika.
His three-pointers off the mark.
Tamam biraz sakin, biraz sakin. Tamam biraz önden savunuyorum.
Averages close to 27 points a game. Back to Wall, lets it go from deep.
Süper savunma Burak. Harika bir savunma daha. Çok güzel.
Great D that time from DJ.
Bugün de Gobert'in var ya 15 rebound oldu herhalde ya.
Jazz leading by 13. And on our
Yanlış tuşa basmışım.
A lot of players who are happy over there, but I wanted to have another challenge to play against the best in the
Mitchell'ı perdeye çağırmak için basılı kaldım yuvarlağa ama.
Maalesef ikon pası açmışım arkadaşlar. Dışarıdayız. 53-42. 2 dakika 34 saniye var. 18'e çıktı. Biz dışarıdayken Utah son maçlarda farkı hep açmaya devam ediyor ya. Çok alışık olduğumuz bir durum değil arkadaşlar.
Pass to DJ. Driving to the basket.
Biraz dolaylı yoldan yaptık arkadaşlar.
And DJ throws it.
John Wall.
Here's Wall.
Yok öyle.
Whistle blows.
Allah Allah.
Bucket is
Ya girmese fırça yemeyeceğiz. Mitchell bakalım neler yapacak.
As a kid, you dream about a lot of things, the highest levels.
Mitchell'ın bir şey yapacağı yok. Ben şöyle bir pas alayım bakayım.
That's something I never really fathomed, is have your jersey hanging up in an arena.
Şimdi çevir oyunu. At şunu artık be.
That was a surreal moment, a really cool moment, and it was awesome to be able to share it with my family and friends.
Evet be. Mitchell. İnanılmaz. 67-48. Bugünkü takım arkadaşlarımızdan gördüğümüz ilk üçlük ve asist.
People probably don't know that you grew up in Las Vegas, so it was probably doubly special, wasn't
Biraz rahatsızlık var. Var biraz rahatsızlık. Koç övmese de biraz rahatsızlık var.
Exactly. Born and raised. Yeah, they showed effort and aggression in the paint, really right from the tip.
Çok çok güzel. Mitchell. Burak'tan Mitchell'a biraz geç de olsa orayı gördük.
Their rebounding edge right now, massive. The other, not so much.
8. asistimiz.
Yeah, you can clearly see which offense is better right now.
Perdeden çıkmayı başardık. Wow, Wall, Burak.
We'll see if that continues the rest of the way.
Yok.
it? And he could not get that one to go.
Ne?
We good.
Ne bu ne cüret ya? Gobert, Favors ikisi potu altında, adam tek el smaça kalkıyor. Kaçıncı serbest atışı John Wall'un? 69-49, 20 sayılık fark var. Kaçtı.
Off on that one, so has to Gobert.
Tut bakayım Gobert. Hadi evet bir oyna bakalım şöyle.
Over Carter. Good work defensively by Carter.
Ama bunlar Gobert'in yapabileceği şeyler değil çok.
Chicago's gone 0-2 from deep for the Chicago Bulls. They trail by 18.
Tamam tamam, güzel oldu. Yine mi? Yine mi? Gobert.
And two free throws coming up, unable to get
Oo! Yani faulsüz durduramıyoruz John Wall'u. Sadece ben değil.
free throw.
Wall da 2'de 1 atmaya devam ediyor.
Now we know the TV networks have brought more revenue, Greg, to the NBA.
Şuradan geçelim artık ya. Evet. Şuradan artık Burak Şener Şov izletelim biraz.
The expectation. Prudent.
71-52. Yok öyle John Wall efendi.
As he made it look, got to have some skills to pull that off.
Yok öyle. Gene mi geliyorsun?
Well, he's got plenty of those, that's for sure.
Gel bakalım. Gene geldi valla.
LaVine trying to free a nice shot by Wall.
Gene geldi arkadaşlar. B oynuyoruz.
Great quarter for him <laughs> at the offensive end, trying to will his team back in the game.
Adamı durduramıyoruz. Delirmiş gibi oynuyor.
DJ dishes to Gobert.
<laughs> Adam çok güzel bir crossover'dı ama devamını getiremedik.
He kicks it to Mitchell. Jazz passing it around. Here's DJ, and DJ throws it down.
Evet. Evet.
And watch out you don't bring the whole down on top of you, young fella.
Sen misin ben miyim? Hadi bakalım. Bu dakikadan sonra işleri kızıştırdın John Wall.
I don't think he ever wanted to let go of the rim.
73-54, 33. sayımız.
Outside, LaVine.
Köşede adamım, ben de köşedeyim. Bu tam top çalma pozisyonu.
Driving the lane.
Gobert blok bastı.
Gobert with the block.
Rebound benim. Yürü Mitchell. Haydi Mitchell. At şunu da be.
Mitchell wide open.
Aç keyif.
Here's Favors, and that one, Wall.
Favors. Put back. Wall'la geliyor Chicago.
Dives to the hoop, and the slam dunk by Wall.
Allah Allah. Şamar olanına çevirdi bizi arkadaşlar.
And the aggressiveness of Wall feels like no one can guard him when he's hot.
Yani 33 sayı, 3 rebound, 8 asistle oynayan bir oyuncu hala B oynuyor. Maç çok rahat arkadaşlar.
Bulls trail by 19.
19 sayılık fark var.
Kicks it to Valentine.
Lob pass to Wall.
Yok artık.
Oh, and they get in the way of the alley-oop.
Haydi bakalım.
Not to be.
Haydi bakalım.
Good play defensively.
Burak Şener.
With the drive.
Burak Şener.
That is just
77-56.
No.
Biraz daha smaç animasyonu almamız lazım aslında.
I don't think anybody was. Even he didn't know what he was going to pull off on that one.
Durdurun şunu beyler, durdurun. Evet evet, yeter, haddini bildirin şuna. Yürü.
Spectacular.
Kim gidiyor?
That fired his guys up, no question.
Mitchell. Mitchell. Biraz geç oldu. Üçgene basılı kaldım ama atmadı maalesef.
Love seeing that. They haven't needed him as much as I thought they would tonight.
Bomboş gidiyor adam, atmadı Burak yarım saatte ya.
Here's Wall. Fouled in the act of shooting.
Yine basket faul. Allah Allah, ne adam ya bugün. Tek başına savaşan bir çocuğu izledik arkadaşlar. 19 sayılık fark var.
And it's Mike Conley in
85-66. Fark aynı, 19.
right now.
Gobert burada. Gobert bir tutsun.
Markkanen and Carter man the post spots.
Tekrar pota altı.
LaVine and Valentine are the wingmen.
Güzel fake ve pota altından güzel bıraktık.
And it's Wall in at the point guard.
37. sayımız oldu.
Didn't want to take that challenge on.
Valentin.
So I wish we could see more of our stars in a slam dunk contest, but yes, I don't think that's going to be the case, unfortunately, as much as we'd all like to see it.
Biraz açtım bilerek. Sırf vola atsınlar diye. Ama bayağı açtım herhalde. Şimdi abi. Mitchell. Orta mesafeli. Mitchell! Yok artık.
Mitchell's shot is good.
That's their third straight make off an assist.
Çok olağan şeyler bunlar ama görmeye çok alışık olmadığımız şeyler.
And Chicago shooting a lackluster 38% for the game, struggling so far.
O yüzden seviniyorum.
Valentine kicks to Wall.
Oo, bir sağa bir sola.
And a miss there on the triple.
Bayağı da hareketli.
And maybe, you know, he thinks he can shoot himself out of the cold spell, but I don't think that's the case.
Yürü bakayım. Mitchell potu altında.
Maybe somebody want to maybe he's up off the three.
Ingles'ı çok güzel gördük. Joe Ingles!
And he makes that one.
O da kaçırmadı.
The assist totals, Kevin, just continue.
10. asistimiz oldu. Çok iyi oynuyoruz ama playoff'larda da aynısı olabilecek mi?
And stolen by DJ.
Topu çaldık. Burak Şener.
A finish.
Burak Şener.
And DJ throws it down.
John Wall artık Burak'ın üstüne gelmeyi düşünecek mi bakalım?
Offensively, they are in total. Starting to take over here.
19 kaç? 29 sayı mı lan bu? Oha, 29 sayı fark var. Bakalım neler olacak. 103-70 son 5 dakika 33 sayılık fark.
Azubuike.
Azubuike'ye bir asist yaptırmak için şey yaptım ama çok güzel.
Down low. Here's DJ.
Burak Şener çok yumuşak bir smaç.
And DJ throws it down.
Gel bir double team daha gelsin bakalım.
DJ. And it's been said that history is written by the victor.
Burak Şener.
Certainly
12 saniye var. Herkesin yerine gitmesini bekledik.
DJ with it. From past the arc, knocks down the three ball.
Burak Şener. Uzun zamandır üçlük denemiyorduk.
DJ's got 11 points in the quarter.
Onda da başarılı olduk.
He's just stretching them out. The defense,
110-74. Bak, yapamıyorum top havada.
Greg, your son's been drafted. You were drafted in the NBA.
Neyse, zorlamaya gerek yok.
As you look back on the process that you went through and your son Cole has gone through, what are some of the flags?
Hadi. Attım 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 attım.
What are some of the things that stand out to you?
112-74. 48.
first and foremost, the game I love, and now see him playing it at this level, it's truly a blessing.
sayımız. Ardisia. Bu nasıl bir şut lan?
And in his, I did, he grew up just with a true love and passion for the game.
Yine sırtı dönük oynayacağım.
So it's humbling and obviously something that I take great pride in.
Bak. Şimdi şuradan çıkıp
You were taken out of UNLV in 1991, number 12 overall.
çok savunması kötü kişilere karşı bunu rahatlıkla oynayabilirim ha.
Remember like it was yesterday.
LeBron da böyle oynuyor genelde.
And it's just PD, you know, giving your best when it matters.
Son Lakers maçında LeBron sırf sırtı dönük oynadı Bogdanovic'e karşı. Neto. Açayım biraz, üçlük çeker belki.
Here's Neto.
7 saniye, 6 saniye. Ne yapacak? Üçlük çekecek. Hadi bir blok be.
Can they get it? It's deflected, and they force the shot clock violation.
İşte bu ya. Buna çok ihtiyacım vardı çünkü challenge'ımız var arkadaşlar. 5 maç arka arkaya. Her maçta bir blok bassak çok ciddi bir VC kazanacağız. Bu arada A eksi olduk ve son 20 saniye. Rakibe de artık saygı duyacağız.
So it's the Jazz now.
3 saniye. Ve 114-74, 40 sayı farkla kazanıyoruz arkadaşlar.
And so it's Utah easily grabbing the win. It was a tale of
Çok güzel bir maçtı. John Wall'u her ne kadar bireysel olarak savunmayı başaramamış olsak da muazzam bir farktı gerçekten. Evet, 50 sayı, 5 rebound, 10 asist, 1 top çalma ve 1 blokla %67 üçlük yüzdesiyle bu maçı bitirdik. Gerçekten harika bir maçtı. Savunma zaaflarımız var ama 40 sayı fark atmışız. Onu da artık düşünmeye gerek yok. 1271 VC kazandık. Çünkü A artı oynayamadık. Yoksa 1300-1400 VC'miz vardı herhalde. Playoff'lar artık çok az kaldı arkadaşlar. Bir sonraki maç Cleveland'a karşı. Hemen şu maçın istatistiklerine bakalım. 50 sayıyla oynamışız. 50 sayı, 5 rebound, 10 asist. 6 top kaybı, 9'da 6 üçlük. Mitchell 15 sayı, 8'de 1 üçlük. Gobert 22 rebound. Hakikaten inanılmaz. Son çeyrek Chicago Bulls 8 sayı atmış. Diğer tarafta John Wall 40 sayı. Çok zorladı. Yani 37'de 16 kaçırdığı 19 tane şut da varmış yani. Üçlük 12'de 1. Evet, böyle rahat bir maç oldu bizim için. Bir sonraki maçta tekrardan görüşeceğiz. Sayı krallığına şöyle bir bakalım. Lig liderlerinde Burak Şener 35.6 sayı ortalamasıyla Damian Lillard'ı geçtik arkadaşlar. Yaklaşık 2 sayı fark olmak üzere başa baş gidiyorduk. Rebound'da 16.7 Gobert. Asist LeBron James. 3. sıradayız. Şurada da Lillard'ı geçsek harika olacak ama geçemiyoruz. Top çalmada 53. Blokta Gobert. Top kaybında biz zirvedeyiz. Üçlük yüzdemizde kaç olmuş? Üçlük yüzdemiz %37. İyi, fena değil. Sonradan toparladık.